Merhaba arkadaşlar, İndirimli Saatler kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta Şok Market 18-24 Haziran tarihleri arasında geçerli indirimli aktüel ürünler kataloğu ile birlikte 25 TL ve üzeri alışverişlerinizdeki indirimli ürünler ile ne alırsan 25 TL kataloğunu hep birlikte inceleyeceğiz. Videolarımızı beğeniyorsanız lütfen destek olmak için abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Leo Salamura siyah zeytin 500 gram 99 lira 50 kuruş yerine 84 lira 90 kuruş. Anadolu Mutfağı yerli pilavlık pirinç 2,5 kilogram 110 lira. Lipton Doğu Karadeniz demlik poşet çay 48'li paket 80 lira yerine 59 lira 90 kuruş. Kartdor klasik dondurma çeşitleri 850 ml adet fiyatı 199 lira 50 kuruş yerine 165 lira. Nescafe Express orijinal 1 litre 120 lira yerine 99 lira 50 kuruş. Bol tane çilek ve vişne reçeli 380 gram adet fiyatı 43 lira 75 kuruş yerine 39 lira 90 kuruş. Uno Anadolu çok tahıllı tava ekmeği 430 gram 54 lira 50 kuruş yerine 44 lira 50 kuruş. VFood karabuğday patlağı 100 gram 45 lira yerine 35 lira. Leo kırma yeşil zeytin 400 gram 79 lira 50 kuruş yerine 69 lira 90 kuruş. Sade ve şekersiz kola çeşitleri 1,5 litre 50 lira yerine 37 lira 50 kuruş. Mis süt laktozsuz 1 litre 39 lira 75 kuruş yerine 33 lira 50 kuruş. Eti Lipalip yulaf ezmesi 500 gram 62 lira 50 kuruş yerine 49 lira 90 kuruş. Mis yoğurt tam yağlı homojenize 3 kilogram 125 lira yerine 105 lira. Mis krem peyniri 300 gram 49 lira 50 kuruş yerine 39 lira 50 kuruş. Amigo tuzlu fıstık 200 gram 37 lira 50 kuruş yerine 31 lira 50 kuruş. Aytaç fermente kangal sucuk 200 gram 235 lira. Indomie noodle dana etli 60 gram 27 lira yerine 19 lira 95 kuruş. Anadolu Mutfağı kuru fasulye 1 kilogram 52 lira 95 kuruş. Mis yarım yağlı süzme beyaz peynir 500 gram 78 lira 50 kuruş yerine 62 lira 50 kuruş. Lipton Yellow Label çay 1 kilogram 199 lira. Doktor Oetker şekerli vanilin 15'li paket 25 lira yerine 19 lira 90 kuruş. Mis tam yağlı toz peyniri 1 kilogram 279 lira yerine 199 lira. Amigo iri boy tuzsuz ve tuzlu ay çekirdeği çeşitleri 400 gram 69 lira 50 kuruş yerine 50 lira adet fiyatı. Fanta portakal aromalı gazoz 1,5 litre 50 lira yerine 37 lira 50 kuruş. Sırada 25 TL ve üzeri indirimli ürünlerde Süper Fresh mantı 400 gram 99 lira 90 kuruş yerine 60 lira. Lavaş Kirit üçgen peynir 8'li paket 55 lira yerine 35 lira. Dardanel ton balığı ekonomik boy üçlü paket 214 lira yerine 110 lira.
Sütaş çikolatalı ve çilekli süt çeşitleri altılı paket 82 lira yerine 55 lira. Lipton Yellow Label demlik poşet çay yüzlü paket 180 lira yerine 129 lira. Dove deodorant sprey 150 ml 199 lira yerine 95 lira. Tchibo Gold öğütülmüş filtre kahve 250 gram 199 lira yerine 139 lira. Ülker çikolata çikolatalı pasta tadında 215 gram 145 lira yerine 89 lira. Hellmann's ketçap ve mayonez ikili paket 195 lira yerine 90 lira. Anavarza akıllı kapak süzme çiçek balı 325 gram 152 lira yerine 119 lira. Dove orijinal Roll-On 50 ml 199 lira yerine 95 lira. Ülker Dido Trio XXL tablet 215 gram 129 lira yerine 89 lira. Colgate parıldayan beyazlık ikili paket 249 lira yerine 99 lira. Şölen bombastik fındıklı ve Hindistan cevizli bar beşli paket 79 lira yerine 49 lira. Cif banyo ve mutfak sprey çeşitleri 750 ml 132 lira yerine 75 lira adet fiyatı. Nestle bademli sütlü çikolata üçlü paket 195 lira yerine 99 lira. Bingo Pro Max bulaşık makinesi kapsülü 40'lı paket 371 lira yerine 175 lira. Ülker vişne aromalı pirinç patlaklı çikolata 178 gram 135 lira yerine 85 lira. Domestos yoğun kıvamlı çamaşır suyu 73 lira 95 kuruş yerine 40 lira. Ülker sütlü dolgulu çikolata 24'lü paket 132 lira yerine 95 lira. Activex sıvı sabun 1 litre 159 lira yerine 85 lira. Sırada ne alırsan 25 TL kampanya ürünleri. Dardanel tonla ayçiçek yağlı ton balığı 75 gram 25 lira. Sana paket margarin 250 gram 25 lira. Bezelye konservesi Bizim Vatan 830 gram 25 lira. Torku gofret fındıklı 142 gram 25 lira. Bizim Vatan domates rendesi 700 gram 25 lira. Bizim Vatan beyaz sirke 2 litre 25 lira. Monamur el kremi çeşitleri 75 ml 25 lira adet fiyatı. Monamur dudak krem çeşitleri adet fiyatı 25 lira. Çıtır peynir ve biftekli Ülker Cheesy 80 gram 25 lira. Ülker Crispy çubuk kraker 175 gram 25 lira. Sanino Maksimum Beyazlık Diş Macunu 75 ml 25 lira. Colgate Aktif Beyazlık Diş Fırçası 1+1 25 lira. Johnson's Bebek Sabunu sütlü 90 gram 25 lira. Colgate Aktif Beyazlık Diş Macunu 75 ml 25 lira. Peluş okul toka çeşitleri 25 lira adet fiyatı.
Mintax temizlik eldiveni small medium large bedenli 25 lira. Yağlı Arko krem 20 cc 25 lira. Baby Turco ıslak havlu zeytinyağlı 90'lı paket 25 lira. Telsil Pak genel amaçlı temizleyici 500 gram 25 lira. Hypo gider açıcı çamaşır suyu 680 ml 25 lira. Mintax lavabo açıcı üçlü paket 25 lira. Mintax Comfort sünger oluklu ikili paket 25 lira. Oval kahvaltılık 200 ml 25 lira. Paşabahçe saklama kabı adet fiyatı 25 lira. Paşabahçe Casablanca serisi bardak 355 cc 25 lira. Askı düzenleyici krom renk galvanizli 25 lira. Pipetli bardak 400 ml adet fiyatı 25 lira. Paşabahçe Generation serisi kase 17 santim 60 cc 25 lira. Paşabahçe süt şişesi 500 cc 25 lira. Paşabahçe Aware serisi su bardağı 250 cc ve 200 cc 25 lira adet fiyatı. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Hoşça kalın.